Türkiye'nin P U B G Mobile tarihinde tanıtılmaya asla ihtiyaç duymamış bir isim var. En çok kupayı kaldıran oyuncu o değil. Podyumun en tepesinde duran da o değil. Ama ne zaman kaos patlak verse, ne zaman son alan daralsa, ne zaman takımın ilk ölümcül adımını atacak birine ihtiyacı olsa öne atılan kişi odur. Onun adı Kecth. Bu bir yetenek, azim ve kardeşlik hikayesi. Ve her şeyden öte asla pes etmemeye dair Türklere özgü o eşsiz tutkunun hikayesi. Kecth kariyerine sıradan bir girişle başlamadı. Modzi, Wildcats, Supermassive Blaze. Kazanılan kupalar, eve götürülen M V P'lik ödülleri. iki bin yirmi bir yılında P M G C oynasa dahi kendini kanıtlamaya çalışan genç bir oyuncu. Işıklar yok, gürültü yok. Sadece binlerce saatlik antrenman ve eğimini mükemmelleştirmeye dair inatçı bir takıntı. Ta ki iki bin yirmi ikiye kadar. Fireflux Esports'a katıldı ve o an kader Kecth'in yüzüne güldü. Solkay, Lutz, Soulless. Sanki buluşması kaderinde yazılı olan dört nehir sonunda birleşmişti. O sezon Avrupa'nın en korkulan takımı oldular ve Kecth o mızrağın en sivri ucuydu. Ön saflar, entry'ler, ilk temas. Agresif bir fragger'ın saf şiddetinin tek bir adamda vücut bulmuş hali. O yıl tüm bölge yeni bir isim öğrendi. Kecth, Türkiye'nin en agresif fragger'ı. Kecth için iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç su gibi geçen iki yıldı. Avrupa Şampiyonası sahnesinde Fireflux Esports yirmi yedi skorluk bir galibiyetle bölgeyi şoka uğrattı. Araç savaşları, spreyler, son alan baskıları. Onun ateş gücü serbest kalmış bir fırtına gibi kükrüyordu.
Yani yirmi yedi skorluk aldığımız o galibiyet açıkçası beklediğimiz bir pozisyon dahi değildi. Hani girdiğimiz yer yirmi yedi skor alabileceğimiz bir pozisyon değildi. E, sadece çok aşırı özgüvenliydik ve puan farkını kapatmamız gerekiyordu. Çünkü ilk gün e, birinciyle aramızda elli küsur puan vardı. Çok istiyorduk. İlk maçtan itibaren herkes çok özgüvenliydi. Sağa sola açılıp farklı bir atmosferdi, yani anlatamıyorum. Anlatılmaz yaşanır diyeyim.
Turnuva rekoru gelir iki oyuncu da alınırsa yirmi beş skora sahip Fireflux kadrosu Dave'i basmaya karar vermiş gibi gözüküyor. Bizim burada iyi bir alan savunmasına ihtiyacımız var. Şimdi sesler verildi. Dave'in olduğu yere doğru prefire'lar atıldı ama hayır. Agresif bir şekilde burada Sarı'nın üstüne doğru geldi. Rakibini düşürmek istiyor ve düşürmeyi başardı. Ve diğer oyuncu düşürülecek. yirmi yedi skorluk bir galibiyet geliyor. Fireflux günün ilk maçını neredeyse sahadaki oyuncuların yarısını düşürerek kazanmayı başarıyor.
Sen neler yapıyorsun Kecth?
İki Avrupa Şampiyonluğu, iki yılda iki global turnuva. Bu Avrupa e-spor sahnesinin altın çağıydı ve Kecth bu ateşin en hırçın alevlerinden biriydi. iki bin yirmi üçün ikinci yarısından sonra istenilen iyi sonuçlar Kecth için acı verici derecede ulaşılmaz bir hale geldi. P M W I ve P M G C neredeyse hiçbir uluslararası turnuvaya katılamadı. Başarısızlık yavaş ve ağır bir yüke dönüştü. Her sezon baskı daha da arttı. Ama Kecth çekip gitmedi. iki bin yirmi dört Kecth için inişler ve çıkışlarla dolu bir yıl oldu. Bu döngüyü kırmak isteyen Kecth, iki bin yirmi dördün ortasında ani bir kararla I G L rolünü üstlendi. Ama zamana ihtiyacı vardı. iki bin yirmi dörtte hedeflediği zirveye ulaşamadı ve P M G C biletini kaçırdı.
Yani iki bin yirmi dört Açıkçası bayağı kötüydü yani kötü bir yıldı benim için. Çünkü ben hani kişisel olarak çok fazla hırslı bir insanım. Hani normal oynadığım oyunlardan ziyade hani kazanma içgüdüsü çok fazla olan bir insanım. Başarısızlıktan ders çıkartıp önüme bakabilen bir insanım. O yüzden iki bin yirmi beşte de buraya geldiğimizi düşünüyorum. Çünkü çok çalıştık, çok çalıştım özellikle. iki bin yirmi dört bir şekilde geçti yani açıkçası çok bir şey hissetmiyorum iki bin yirmi dörde dair.
Zaman geçtikçe fısıltılar dolanmaya başladı. O keskin refleksler paslanıyordu. Kecth yaşlandı, eskisi gibi değil, onun devri bitti diyen sesler. Pes etmedi, saklanmadı. Genç yeteneklerle dolu bir bölgede savaşmaya devam etmeyi seçti. Şampiyonlukların yerinde en uzun süre dimdik duranlara ait olduğuna inanarak. Ve iki bin yirmi beş, bitti denilen hikayenin yeniden yazıldığı yıl. Kecth ve takımı Fireflux Esports Avrupa sahnesine bomba gibi bir başlangıç yaptı. Türkiye'de gerçekleşen iki bin yirmi beş P M S L Avrupa Bahar sezonunu ikinci tamamlayarak World Cup'a katılmaya hak kazandılar. Maçlar oynandı, skorlar alındı. Fakat asıl şaşırtıcı haber tüm bunlardan sonra geldi. Fireflux Esports kadrosu şok edici bir hamleyle U L F Esports bünyesine dahil oldu. Kimse U L F Esports'u en güçlü takım olarak görmedi. Kimse veteranlardan kurulu bir kadronun yeniden yükseleceğine inanmadı. Arka arkaya iki sezon, iki Avrupa gümüş madalyası ve sonunda ait olduğu yerdeydi. Kecth adeta haykırıyordu. Ben hala buradayım.
Yani bir ikincilik olayı var, bilmiyorum. Sonunu getiremiyoruz. Bir şeyler hala eksik demek ki. İlk splitte zaten gene comeback atmıştık. Ee, yani bir dominasyon yoktu orada da ama bir win alıp diğer maçta da e, zaten smash olmuştu. Ya açıkçası benim için bir başarısızlık değil ikinci olmak. Ee, sadece bir şeylerin eksik olduğunu gösterir.
Bu takımı gerçekten tanıyan herkes şunu bilir. Kecth'in yanında asla göz ardı edilemeyecek bir isim var. Soulless.
Yani Taha'yla hem normal hayatta hem de oyun içinde güzel bir ikili olduğumuzu düşünüyorum. Oyun içinde özellikle Taha, hani biz oyuncu değiştiğimiz dönemlerde de Taha'yla ben hızlı uyum sağlayabiliyoruz. Yani diğer oyuncuların, gelen oyuncuların oyun tarzlarına veya hal ve hareketlerine diyeyim her şeyine. Bu yüzden zaten uzun süredir beraber olduğumuzu düşünüyorum.
Kecth mızrağın ucuysa Soulless onun arkasındaki o sarsılmaz çapaydı. Her savaşı, her anı bitirmeye hazırdı. Birlikte raşladılar, birlikte düştüler, omuz omuza güldüler ve ağladılar. iki bin yirmi ikiden yirmi beşe zirveleri de gördüler, dipleri de. Dünya onların bu oyun için yaşlanıp yaşlanmadığını sorgularken onlar asla birbirinin omzundan elini çekmedi. Ve dostları Solkay'a veda ettikleri gün üçü birbirine sarılıp ağladı. Kaybettikleri için değil, paylaştıkları yıllar, verdikleri savaşlar ve birlikte yaşadıkları o gençlik için. Türk e-sporunun en güzel yanı da budur işte. Kupalar değil, kardeşlik.
Ama asıl sınav henüz gelmemişti. iki bin yirmi beş P M G C Gauntlet aşaması. Gerçek bir hayatta kalma savaşı. İkinci günün sonunda tablo korkunçtu. on üçüncü sıra. Uçurumun tam kenarı. Umutlar tükenmek üzereydi. Ama efsaneler işler yolundayken değil, herkes her şeyin bittiğini düşündüğünde doğar. Üçüncü gün Kecth ve takım arkadaşları için konu oyun değil, bir onur mücadelesiydi. İmkansızı başardılar. on üçüncü sıradan altıncı sıraya tırmanan o muhteşem geri dönüş. O gün herkes şunu gördü. Kecth'in olduğu yerde maç bitmeden pes etmek yasaktır. Kecth'in gücü sadece mekaniklerinden gelmedi. Onun asıl gücü sönmeyi reddeden o ateştir. Herkes ona inanmayı bıraktığında bile zafere olan inancıdır. Gücü özgüveninden, gözü karalığından, boyun eğmeyi reddeden inatçı baş kaldırışından gelir. Kardeşlerinden, Soulless'tan ve yanında ter döken her takım arkadaşından. Türk e-sporuna duyduğu o sevgi ve sorumluluktan. Belki en çok madalyaya sahip oyuncu o değil ama en sarsılmaz, en tutkulu, en unutulmaz olanlardan biri. İşte bu yüzden Türkiye'de insanlar Fragger kelimesini andığında söyledikleri isimlerden biri her zaman şudur: Kecth.
Üçüncü de geldi. Kecth neler yapıyor? Burada Avrupa şampiyonluğunu perçinlemek istiyorlar. Havaya zıplayıp orada rakibine o kadar iyi mermiler attı ki benim artık söyleyecek hiçbir şeyim yok. Rip Seven Aid'ini basmasına izin vermek istemedi ama Kecth durdurulamıyor. Neler yapıyorsun sen böyle? Hem Avrupa şampiyonluğunu hem de M V P'liği bu skorlarla beraber perçinleyecek.
on iki Aralık'ta bir kez daha dünya sahnesine çıkacak. P M G C büyük finalleri. Bir şampiyon olarak değil, bir turnuva favorisinin lideri olarak da değil. Ama asla pes etmeyen, asla durmayan ve kaderini geri alabileceğine hala inanan bir savaşçı olarak. Bu onun e-spor sahnesinde ne ilk maçı ne de son. Ama her oyunu, her turnuvası hala ilk günkü gibi hissettiriyor. Bu sadece Kecth'in hikayesi değil, hayallerinin peşini bırakmayı reddeden herkesin hikayesi. Türkiye'nin en büyük fraggerlarından biriydi. Artık takımına yön veren bir lider ve asla durmayacak bir savaşçı.
Bir, iki, üç.
<laughs> Oğlum hafif bir insan değilsin sen. Kimi çekiyorsun? Söyle kapat şunu, söyle kapat şunu. Kapat şunu. Kapat şunu.